İmam Buhari rahimehullah e, Hazreti Enes radıyallahu anh'tan naklediyor. Hazreti Enes diyor ki kendi talebelerine, çocuklarına, yani bir sonraki kuşağa hitaben: İnnekum leta'melûne a'malen hiye edakku min a'yunikum a'yunikum mineşşa'ri. Sizler bugün bir takım fiiller işliyorsunuz. Bunları önemsiz görüyorsunuz, küçümsüyorsunuz. Bunlar sizin nezdinizde kıldan daha ince, daha hafif, daha önemsiz geliyor size. Kunna na'udduhu ala ahdi Resul, ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Oysa biz bu fiilleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanındayken biz bu fiilleri helak edici büyük günahlardan sayardık. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın bu e, uyarısı, bu tespiti hakikaten son derece sarsıcı yani. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yetiştirdiği toplumun inşa ettiği bireylerin takvasını, günaha bakışını, hassasiyetini hakikaten son derece çarpıcı bir şekilde ifade eden bir rivayet. Sizler bugün bazı şeyler yapıyorsunuz, bunları önemsemiyorsunuz, küçük görüyorsunuz. Ama biz bunun, bu tür şeyleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında helak edici fiillerden, amellerden sayardık. E tabi kişinin manevi mertebesi, Allah korkusu, takvası ne kadarsa günahlardan kaçınması da o kadar oluyor. Günaha bakışındaki hassasiyet de o kadar oluyor. Kişinin Cenab-ı Hakk'a yakınlığı ölçüsünde günaha, sevaba, harama, mübaha bakışı da daha bir hassaslaşıyor, daha bir inceliyor. Manevi mertebesi arttıkça kişinin, tabiri caizse insanın fıtratına yerleştirilmiş olan hayvani ve şeytani tarafları küçülüyor, zayıflıyor, azalıyor. Melekut alemine bakan yüzü insanın daha bir öne çıkıyor. Dolayısıyla olaylara bakışı, fiillere bakışı, amellere bakışı da ona göre farklılaşıyor. Genellikle tasavvuf ehli arasında söylenen bir söz vardır. Hasenatül ebrar, seyyiatul mukarrebin diye. Kişinin Cenab-ı Hakk'a yakınlığı, manevi yakınlığı ölçüsü itibarıyla yer aldığı kategori neresiyse amellere, fiillere bakışı da ona göre değer ve anlam kazanıyor.
Ebrar sınıfında bulunan kimselerin hasenat olarak gördüğü, sevap olarak, iyi amel olarak gördüğü şey, mukarrebun, Cenab-ı Hakk'a yakın e, olmuşlar. Bu seviyeye yükselmiş kimseler nezdinde seyyiye, seyyiat sayılıyor. Kötü fiil, çirkin fiil, masiyet fiil sayılıyor. Özellikle her şeyin e, profanlaştığı, maddeye bağlandığı, insanoğlunun hatta önemli ölçüde Müslümanların da hayata, dine profan bir gözlükle bakar hale geldiği bir zaman diliminde bu mesele son derece önemli. Kişinin kendisini murakabede ne kadar hassas davranması gerektiği bu rivayetten bize sadece bireysel bir çaba, bireysel bir hassasiyet olarak yansımıyor. Aynı zamanda toplumsal bir yanı var bu işin. Yani günah da, sevap da, hasene de, seyyiye de toplumsal boyutu olan şeyler. İnsan çevresinden etkilenen ve çevresini etkileyen bir varlık. Sahabe-i kiramın oluşturduğu bir toplumda bir insanın kolay kolay büyük günah işlemesi, kolay kolay ciddi anlamda hatada berdevam olması çok mümkün değil. Elbette onlar melek değil, onların arasında da günah işleyenler var. Onların arasında da sürçenler var, hataya düşenler var. Ama sahabe toplumunda bunların Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gözetiminde bunların e, istisna kabilinden olduğunda hiç şüphe yok. Günümüze doğru geldikte, zaman bize doğru deveran ettikte e, insanların hadiselere bakışı, ona göre davranışı, tavır alışı, tutum alışı değişiyor ve insanlar birbirlerini bu suretle etkiliyorlar. Günümüzde artık sahabe-i kiram gözünde vazgeçilmez bir Müslümanlık kriteri, standardı tutturmak neredeyse mümkün değil. Onun için tabiinden birisi tebe-i tabiine hitaben diyor ki, siz sahabeyi görseydiniz deli zannederdiniz. Sahabe sizi görseydi size Müslüman muamelesi yapmazdı. Çıta düştükçe, hassasiyetler azaldıkça toplumun ve bireyin Müslümanlığının kalitesi, takvasının ölçüsü de azalıyor. Ona göre insanları değerlendirirken çıtayı gitgide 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 indiriyoruz. Hele en tehlikelisi de Allahu alem, işin en tehlikeli boyutu da Dünya küreselleşiyor. Dünyanın küreselleşmesi demek, küresel dünyaya hükmedenlerin, küresel dünyanın değerlerini, gidişatını benimseyenlerin dünyanın geri kalan kısmına dayattığı, enjekte ettiği, telkin ettiği şeyler anında küreselleşiyor. Herhangi bir toplumun kendisini bunlardan yalıtması, izole etmesi neredeyse mümkün değil. Böyle olunca dünyanın küresel efendilerinin marufla işi yok. Onların salih amelle işi yok. Onların hasenat ile işi yok. Onların dünyası masiyet üzerine, zulüm üzerine, fısk, fücur ve isyan üzerine kurulu. Öyle olunca bunlar bu defa küreselleşiyor. Bunlar iletişim vasıtaları üzerinden, internet üzerinden, medya üzerinden, sosyal olan olan olmayan medya çeşitleri üzerinden bunlar küreselleşiyor. Ve gittikçe Müslümanların da değer yargısını belirlemeye başlıyor. Bu seviyeye kadar ilerliyor. Böyle olunca Müslümanlar karşılaştıkları bir davranışı, bir fikri değerlendirirken, ona karşı tavırlarını, tutumlarını belirlerken İslami olduğundan hiçbir zaman emin olamayacağımız bir kısım değer yargıları üzerinden yapmaya başlıyorlar bunu. Müslümanlar İslam'ı, İslam'ın kaynaklarını, hükümlerini, sınırlarını kendi kavramlarıyla algılamak, öğrenmek, öğretmek ve yaşatmak zorundadır. İslami olmayan kavramlarla meselelere bakmayı küresel dünya bize dayatıyor. Buna direnebilmek bir anlamda akıntıya kürek çekmek gibi bir şey. Ama Müslümanlığımızın istikameti de buna bağlı. Küresel enformasyon merkezlerinin değer yargıları ve kavram üretme konusunda ne kadar baskın olduğunu fark etmemiz lazım bir an evvel ve buna karşı kendi kavramlarımızla, kendi ıstılahlarımızla dünyamızı, fikriyatımızı tesis etmemiz lazım. İnsanlar arasında modern dünyanın benimsediği ve dayattığı kriterleri efendim İslam'ın değerleriymiş gibi, İslam'ın kabulleriymiş gibi algılamak ve takdim etmek bir moda haline geldi. Artık hiçbir İslami metin, hiçbir İslami muhtevalı konuşma geçmiyor ki neredeyse içinde eşitlik, özgürlük filan gibi kavramlar geçmesin. Bunlar olunca bu kavramlar meselelerimizi, bakışımızı, değer yargılarımızı belirleyici seviyeye yükselince bunlarla çatışır gibi gözüken, Veya çatışan İslami değerler, hükümler, ayetler, hadisler bir biçimde hayatın dışına itilmeye, atılmaya başlıyor. Eşitlik dediğimiz şey bir nas, bir vahiy yerine geçiyor ve bununla örtüşmeyen, buna aykırı düşen hükümler, uygulamalar, referanslar gene bu enformasyon merkezlerinin bize hediye ettiği bir kısım kavramlar üzerinden devre dışı bırakılıyor. Otomatik işleyen bir mekanizma haline geliyor. Kadın erkek eşitliği meselesine aykırı düşen herhangi bir nas, herhangi bir referans, hadisse uydurmadır deyiveriyoruz. Böyle şey olmaz diyoruz. Benim peygamberim böyle bir şey söylemez diyoruz. Bu hadisi efendim ataerkil e, anlayışın hakim olduğu bir toplumsal yapıda birileri Peygamber Efendimiz adına uydurmuş, kendi egemenliklerini sürdürmek için, pederşahi aile ve toplum yapısını sürdürmek için birileri bunu hadisleştirmiş, birileri de bunu yaşatmış. Ama eşitliğe aykırı bir şey bu. Kadınla erkek birbirine eşittir. Dolayısıyla peygamber buna aykırı bir şey söylemez. Ayetse, kadın erkek eşitliğiyle bağdaştıramadığımız şeyler ayetse, bu defa imdadımıza gene bu enformasyon merkezlerinin ürettiği bir kavram yetişiyor. Tarihsellik. Bu diyoruz tarihsel bir durumu anlatıyor. Belli bir sosyokültürel tarihsel ortama inmiş bir ayettir bu. yedinci yüzyıl Arabistan'ındaki bir durum dikkate alınarak indirilmiş bir ayettir. Dolayısıyla bu ayeti evrensel kılıp, tarih üstü kılıp bütün zamanlara, bütün tarih ve coğrafyalara teşmil etmek doğru değil. Allah'ın muradı da bu değil. Tarihseldir. O döneme aittir, o döneme özgüdür. Bizi bağlamaz. Gördüğünüz gibi temel referanslarımız karşısında takınacağımız tutumu gayri İslami kavramlar üzerinden yapıyoruz. Bunları esas alarak ve bunlar vasıtasıyla yapıyoruz. Bu ne yapıyor? Bu bizi dönüştürüyor. Müslümanlığımızı dönüştürüyor. Başka bir şeye dönüştürüyor. Zaman ilerledikçe artık yaşaya yaşaya maalesef alışkanlık edinmeye başlıyoruz bir süre sonra. İslam'ı İslam yapan kendine özgü ne varsa İslam'ın dışına atılıyor. Din dışı olarak kabul edilip hayatımızın, algımızın dışına atılıyor. İslam'ın dışında olan ne varsa bu küresel sistemin olumladığı, davet ettiği, teşvik ettiği, dayattığı ne derseniz deyin. Ne varsa onlar da İslam'ın içine boca ediliyor.
Ondan sonra karşımıza öyle bir Müslümanlık çıkıyor ki bizden, yani sahabe-i kiram dönemine falan gitmeyelim, bir iki kuşak öncesine kadar gitsek bile bu Müslümanlıkla veya onlar kalksa gelseler bizim bu Müslümanlığımızı görseler, müşahede etseler muhtemelen bizden teberri ederler. Din dönüşüyor, Müslümanlık dönüşüyor, İslam dönüşüyor. Yavaş yavaş, adım adım, gıdım gıdım dönüşüyor. Bunu içinde yaşadığımız için belki göre göre alışkanlık kesbediyoruz. Dolayısıyla bir süre sonra bizi acıtmaz, incitmez, rahatsız etmez hale geliyor. Bu bazen de bizim hassas noktalarımız üzerinden yapılıyor. Yumuşak noktalarımız üzerinden yapılıyor. Mesela Kur'an üzerinden yapılıyor. Kur'an deyince bir Müslüman için akan sular durur ama Kur'an üzerinden hayatımıza sokulan saçmalıkları şöyle üst üste üst üste bir dizsek hiç azımsanamayacak bir kemiyete ulaştığını görürüz. Bu dehşet verici bir şey gerçekten. Bazen sünnet üzerinden yapılıyor. Bu garabeti bir an evvel fark etmemiz lazım. Hayatımıza sokulan bu bid'at ve hurafeler hayatımızda, hatta bu batıl itikatlar, hatta ucu küfre varan kabuller ve söylemler hayatımıza nasıl oldu da bu kadar kolay girmeye başladı? Bizden bir kuşak öncesine kadar Müslüman herhangi bir meseleyle karşılaştığı zaman bunu bir hocaya soralım derdi. Bu caiz midir derdi. Böyle yapmak, böyle düşünmek caiz midir? Böyle söylemek caiz midir? Bir bilene soralım derdi. Şimdi bu bir bilenin adresi buharlaştı, kayboldu. Ortada bir bilen diye bir şey kalmadı. Eline bir Kur'an meali alan herkes bir bilen haline geldi. İşler kolaylaştı. Son derece basit hale geldi. Herkes o meal üzerinden bir Müslümanlık ortaya koyuyor. Bizden öncekileri o hassas noktada tutan neydi diye baktığımızda elbette Allah korkusuydu. Elbette yanlışa düşme endişesiydi, korkusuydu. Fakat bunu bir adım ötede itikatta ve amelde mezhep hassasiyeti üzerinden yapıyorlardı. Dolayısıyla bir Müslümanın mezhep telakkisi sarsılmaya başladığında, mezhebe intisap hassasiyeti laçkalaşmaya başladığında bu onun dindarlığında bir gevşemeye yol açıyor. Bunu acilen fark etmemiz lazım. Dindarlıktaki gevşeme mezhep hassasiyetinin çözülmesiyle başlıyor. Benim de aklım var diyor.
Geçenlerde tesadüfen veya tevafuken Yaşar Nuri Öztürk'ün ölmeden kısa bir süre önceki videolarından birine denk geldim. Diyor ki, Müslümanların bu hale gelmesinin sebebi namazdır. Namaz konusunun bu derece hassas, hassasiyetle işlenmesidir. Efendim, her meselenin başına namazın konmasıdır. Oysa Kur'an namazı bize bu kadar hassasiyetle emretmiyor, bu kadar ısrarla emretmiyor. Kur'an'ın bize ısrarla emrettiği şey kitap okumaktır. Biz bunu tersine çevirmişiz tarih içerisinde diyor. Okuyan bir ümmet olmaktan çıkmışız, namaz kılan bir ümmete dönüşmüşüz. Yozlaşma burada başlamış. Görüyor musunuz? Nereden çıktık, nereye geldik? Şimdi içimizde mezhep meselesini, mezhebe ittibayı gerek itikatta gerek amelde örseleyenler, tartışanlar, her vesileyle gündemimize getirenler birkaç adım sonra buraya gidecekler. Belki kendi dünyalarında gitmişlerdir, bilmiyoruz. İzhar etmiyorlar, açığa vurmuyorlar ama buraya gelecekler. Bu kaçınılmaz bir şey. Cenab-ı Hak bu ahir zamanda ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kılsın. Mezhep meselesi, mezhep deyip geçmeyin. Çünkü o bir sistem. Yani kendi içinde bütün bir sistem. Onu bir yerinden kurcalamaya başladığınızda onun bütünlüğünü bozuyorsunuz. Mezhepten başlayan gevşeme bir süre sonra icmaya gidiyor, oradan hadise gidiyor, sünnete gidiyor, oradan Kur'an'a gidiyor. Efendim, oradan da deizme gidiyor. Bu böyle maalesef. Bir yerde rastlamışım, Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'tan bir tespit almışım buraya, paylaşayım sizinle. Diyor ki, اَنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلَ الْحَسَنَةَ فَيَثِقُ بِهَا. Bir kimse e, güzel amel işler, hasene işler ve ona güvenir, itimat eder. Ve yensel muhakkirat, muhakkarat veya kişinin küçük gördüğü, önemsemediği günahları da unutur. Feyelkallâhe kad ehâtat bihi. Allah'a bu hal üzere kavuşur. Fakat o küçük gördüğü şeyler onu kuşatmıştır. İşlediği güzel amellere güvenerek gider, öbürlerini unutmuştur. Ama bir de bakar ki o küçük gördüğü günahlar tarafından kuşatılıvermiştir. Ve enne racule le ya'mele seyyi'e, bir adam da günah işler. Fela yezalu minha muşfikan.
Bir kimse de günah işler ve o işlediği günahtan dolayı endişe etmeye devam eder. Hayatı boyunca onun endişesini taşır. Hatta yalkallaha aminen, Allah Teala'ya ulaştığında güven ve emniyet içinde olur. Demek ki günahı küçümsemek ve sevaba güvenmek çok doğru bir şey değil. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İbn-i Mace, Darimi ve Beyhaki gibi hadis imamlarının naklettiği bir rivayette Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize hitaben şöyle buyurmuş: Ya Ayşe, İyyâke ve muhakkirâtiz zunûb. Sen sen ol, küçük görülen günahlardan uzak dur. Fe inne leha minallahi taliba. Zira kişinin bu küçük gördüğü günahlar kişinin Allah Teala nezdindeki durumunu azaba doğru çevirir. Küçük günahları önemsemediğinde bir kimse Allah'a kavuştuğunda onun kendisini azaba çağıran bir şey olduğunu fark eder, görür ama o tabi e, işin işten geçtiği bir aşamadır. Bu hususa dikkatimizi çeken bazı kitaplarda eser, rivayet, kelam-ı kibar olarak nakledilmiş hikmetli sözler var. Bunlardan biri diyor ki: La tenzur ila sigaril hatiyeti. Günahın küçüklüğüne bakma. Günahın küçüklüğüne yoğunlaşma. Venzur ila izami men asayte. Kendisine isyan ettiğin zatın büyüklüğüne bak. Oraya yoğunlaş. Kime karşı işledin bu günahı? Küçük de olsa bunu bir büyük azamet ve kibriya sahibi Halik-i Zülcelal'e karşı işledin. Bir başka bu meyanda gene kulaklara küpe bir söz. El mu'minu yara zenbehu keennehu sahratun yekhafu en teka'a aleyhi. Mümin, şuurlu mümin, uyanık mümin bir günah işlediği zaman o günahı üzerine devrili verecekmiş gibi duran bir kaya gibi görür. Vel kafir yara zenbehu keennehu zubabun yemurru ala enfihi. Kafirse günahı burnuna konmuş bir sinek gibi görür. Kondu ve kalkıp gidecek. Kafir günahını bu şekilde küçümserken mümin küçük günahını, burada kullanılan tabirler önemli. Küçük de olsa mümin günahını kocaman bir kaya üzerine devrilecek gibi duran bir kaya gibi görür. Kafirse büyük bir hatasını, büyük günahını burnuna konup uçuverecekmiş gibi duran bir sinek gibi görür. İşte İmam Nevevi merhum bu e, rivayeti burada bize sevk ederken Murakabe haline e, dikkatimizi çekiyor. Babımızın başlığı da murakabe. Dolayısıyla Hazreti Enes radıyallahu anh'ın siz böyle böyle yapıyordunuz ama biz bunu şöyle şöyle görürdük şeklindeki bu tespiti gevşemeyin, kontrolünüzü elden bırakmayın, günahları küçümsemeyin diye anlaşılmalı.